Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billâh. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve la nazire lehu ve la misale leh. Ellezî la uhsî senâen aleyh. Azze câruhu ve celle senâuhu ve la yuhzemu cunduhu ve la yuhlefu va'duhu ve la ilahe gayruhu. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. Muhterem Müslümanlar, inananlar inandıkları kadar dini hayatın ikame ve ihyası istikametinde Allah'ın kendilerine lütfettiği her şeyi sarf ede ede bir seneden öbür seneye, öbür seneden daha sonraki seneye intikal edip duruyorlar. Arkada bıraktıkları her seneyi Allah adına mühürlüyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin adına mühürlüyor. Arkaya bırakıyor, bir ikinci seneye atlıyorlar. Yaşadığımız her senede yümünlü, bereketli günlerle karşı karşıya kalıyor. Ve bu günlerin bize çok şey hatırlattığını vicdanımızda duyuyoruz.
Bazen bir minarenin başındaki bir kandil bize çok şey anlatıyor. Devir, şartlar ve umumi duruma göre bazen o kandil karşısında hıçkıra hıçkıra ağlıyoruz. Bazen de sevinç gözyaşları döküyor. Onu doğacak bir sürur, bir saadet devrinin başlangıcı mebdei sayıyoruz. Miladi takvimle de yeni bir seneye girdik. Hicri takvimle de yeni bir seneye girdik. Her sene tekeffül ettiği şeyler, sırtında taşıdığı şeylerle karşımıza çıkar. Senenin belli bir bölümünde Ramazan'ın taşındığını görürüz. Allah ayına, rahmet ayına koşa koşa gideriz. Şaban'ın sırtlanıldığına şahit olur. Recep-i Şerif'in arkadan koştuğuna müşahit bulunur ve mübarek aylardan istifade etmeye çalışırız. Muhakkak ki bunlar sağanak sağanak lahut aleminden yağmurun, rahmetin akıp akıp geldiği aylardır. Bu ayları idrak edip, yümün ve bereketinden istifade eden müminlerden eylesin Allah. Fakat bütün aylar ve günler içinde İslam'ın kaderiyle alakalı bir gün vardır ki, o gün bize çok derin, çok buğutlu, çok renkli şeyler anlatır. O günü idrak eden mümin, o günün manasını müdrikse idrak edeceği güne kadar kendisine terettüp eden vazifeleri yapmış olmanın gönül aydınlığı ve inşirahı içinde idrak eder. O gün beşerin, topyekün beşerin bayram edeceği gündür. O günün bayram edilmesi hususunda naslar, Kur'an-ı Kerim'in ayatı beyinatı, Fahri Kainat Efendimizin muciz beyan beyanı, samit infiali içindedir. O gün müminlerin vicdanlarına bırakılmış, o vicdanlarda kurulacak bir bayrama göre tescil edilecektir. O gün öyle bir gündür ki Allah Celle Celaluhu, o gün size Allah'ın çok şerefli nebisi geldi deyip o günü tebcil etmektedir. O gün veladeti nebeviye gecesi. O gün belli bir istikamette küfrün akışına son verilmiş. O gün bütün putçuluk, bütün totemcilik hakile yeksan edilmiş. Kula kul olan kullar, kul karşısında ezik boynu bükük bulunanlar, Fahri kainatın medet resaneli sayesinde kulluktan kurtulmuş, melekler seviyesine yükselmişlerdir.
O gün beşerin hürriyete kavuşma müjdesini taşımaktan, Fahri Kainat Efendimizin en temiz bir meşimenden yeryüzüne teşrif ettiği gün, meleklerin elinde bir deste gül gibi koklanarak dünyamıza şeref verdiği gündür. İyi burunlar şu dakikada dahi kokusunu hisseder onun. Dünyamıza revnak getirmiş, güllerimizin kokusunu taşımış, insanlığın saadetini tekeffül etmiş, en büyük insanın en büyük dava ile içimizde serfiraz olduğu gün, Veladeti Nebeviye günü. O günü bir gün arkaya atarak, çarşamba ve perşembede geçirerek, cuma günü bir gün arkadan gelip size getirdiysek, büyük ruh bizi bağışlasın, muhafaza etmesin. Ama biz, mevzuun bidayetinde arz ettiğim gibi o günü, minare başlarında üç beş tane kandille sadece ölülere yakışır bir hava içinde tesir ettiğimiz günleri gördük. Gördük de bir kayanın dibine veya bir sütunun arkasına çekildik. Dertli şairimizin ifadesi içinde, yıllar geçiyor ki ya Muhammed, aylar bize hep Muharrem oldu. Dün gece ne güneşli geceydi, eyvah o da leyli matem oldu. Çiğnendi harimi paki şer'in, namusa yabancı mahrem oldu. Allah için ey Nebi-i Masum, bizleri böyle bırakma bir kez, bizleri bırakma mazlum diyorduk. Sinemiz çatlıyor, canımız dudaklarımıza geliyordu. Bize el uzat diyorduk, allı valalı sarığını başına sar diyorduk. Ne olur diyorduk. Arap'ın Yağız Arslanı oradaysa, o Nasır adını taşıyan, bayrağını taşıyan Türk'ün Levent'i burada, atının zimamından tutup kıyamete kadar onu götürmek istiyor. Sana ümmet olma şerefini iddia etmedi, büyüklük sevdasına tutulmadı ama bu büyük kafilede seni korumak için bir vazife yaptıysa, bunu bile kendisine şeref saymakta, bırakırsan bunu kokluya kokluya senin yanında yürümeyi istemektedir, diyor ve inkisarlarımızı dinliyorduk. Izdıraplarımız sinemize bir mızrap gibi iniyordu ve sinemizden semalara doğru iniltiler yükseliyordu. Bir cemaat ağlıyordu. Topyekün yeryüzünde cemaatler ağlıyordu.
Beytullah'ta cemaat ağlıyordu. Ravza-i Tahire'de cemaat ağlıyordu. Mescid-i Aksa'da cemaat ağlıyordu ve ağlıyor daha. Fatih'te cemaat ağlıyordu. Bütün etraf alemde cemaat ağlıyor. Gözyaşları tebahhur ediyordu. Hazreti Muhammed semasına doğru yükseliyordu. Ya Resulallah, tepemize bas yere in diyordu. Bütün güller kendi formalarını kuşanmış onu bekliyorlardı. Zemin bütün sündüs misal keyfiyetiyle onun teşrif edeceği anı intizar ediyordu. Ben bu ayeti bugün size okurken Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın hayat-ı içtimaiyedeki veçhemize göre bize doğru gelmeye azmetmiş, niyet etmiş havası içinde bulunduğunu sizin simalarınızda gamzeden, beşaret çizgilerinden okuma havası içinde size takdim ettim. Size Allah'ın şanı yüce bir nebisi geldi dediğim zaman, belki şu cemaatinize uzaktan uzağa bakıp tebessüm eden Resul-i Ekrem'in cidden size geldiği tasavvur ve tahayyülü içinde ayeti okudum. Kaddim büküldü, ayaklarım titredi de onun için ayeti de doğru dürüst okuyamadım. Öyle gelir bana sizin simalarınızda okumamla. Öyle gelir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beşaret ve beşaşet gamzeden o güneş gibi parlak simasıyla yirminci asrın doruğuna ulaştığımız dönemde durup durup bize bakmakta, memnuniyet izhar etmektedir. Ben göremem ve diyemem. O vadide hiçbir iddiaya kapılmadım. Resul-i Ekrem'e ümmet oldum iddiasında bulunmadım. Ama geldi gördü dediler. Kimsenin nefsine mal edecek bir şey yoktur. Artık biz ayları Muharrem saymıyoruz. Artık gündüzümüze karanlık demiyoruz. Zira Hazreti Muhammed gelmeye durdu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Simalarda o okunuyor. Hazreti Muhammed okunuyor. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken gönüller heyecanla kabarıyor. İnsanlar heyecanlarından uçar hale geliyor. O muhteşem varlık, muazzez varlık, münevver varlık içimizde hissediliyor gibi oluyor. Ey Allah'ın Resulü! Asırlardan beri çırpınan bir cemaat olarak, dertlin bir cemaat, açtığın sahrada Mecnun'un bir cemaat, Seni Leyla olarak kabul eden bu cemaat, asırlardan beri ıstırabının sona erme dönemin başladığı şu dönemde, inayet elini uzatırsan, kapkaranlık gecelerini, leyli yeldalarını gündüz kılacaksın. Allah'ın inayetiyle bizim için medet resan ol. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her an üzerimizde ruhuyla müheymin ve nigahbandır. Ona seslenirken, ona içten seslenirken Allah ses ve soluğumuzu duyuracak, şu hıçkırıkları ona ulaştıracaktır. Bu ümmeti Muhammed'e medet etmeye, merhamet etmeye başlamıştır. Bu ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a inayet ve mededini itmam edecektir. Ve bir gün gelecek ki çok rahatlıkla لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ diyeceğiz. İçinizden bir nebi zuhur etti. Hazreti Muhammed yeniden geldi. Simalarda okunur hale geldi. Alınlarda gamzeder hale geldi. Gönüllerde duyulur hale geldi. Üç asrın köhne fikirleri yıkıldı. Küfür fikirleri yıkıldı. İlhat fikirleri yıkıldı. Huzursuzluk dönemi sona erdi. Huzur insanı Hazreti Muhammed'le beraber, beşerin beklediği huzur silinmemek üzere yeryüzünde hüküm fermi olmaya başladı. Bu bezmi bilmiyoruz. Bu bezme alışık değiliz. Nasıl olur, halimiz nice olur onu bilemiyoruz. Fakat bilemediğimiz o meçhul günü istemede ısrar ediyor. Hoşnut olacağımız o günü talepte ısrar ediyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a selam çakıyor. Kapısını çalıyor. Bir an evvel imdadımıza koşmasını diliyoruz. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Cuma günü huzuruna gelmiş, Mihrab-ı Beytullah'a teveccüh etmiş, Hazreti Muhammed'e aşk ve şevk içinde bağlılığını ishar etmiş. Cemaatin o büyük ruha Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Salat ve selamlarını arz ediyorlar. Ruhu muhteşemine ihsal buyursun. Şu kısık seslerimizden yükselen feryadı büyük ruha duyursun. O dinlediği zaman anlayacak ki daha ötesinde tahammülümüz kalmamıştır. Canımız dudaklarımıza gelmiştir. Filizler himaye istemektedir. Kuluçka altındaki yumurtalar ihtimam istemektedir. Üç asrın ihtimam ve gayretinin meydana getirdiği şu semeratın paymal olmaması için Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın siyanet kanatlarının üzerimizde bulunması şarttır.
Biz bunu umum içtimainin gelişmesinde açık seçik olarak görüyoruz. Himaye edildiğimizi görüyoruz. Beraberimizde bulunduğunu görüyoruz. Gençliğimizle ilgilendiğini görüyoruz. Himmetini kamil ve tam manasıyla sarf etmesini diliyor. Boynumuzu büküyor, temenna çekiyor, kusurumuzu bağışla ya Resulallah diyoruz. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şâhiden ve mübeşşiren ve nezîren ve dâiyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen ve kameren munîrâ. Sadakallâhul azîm. Barakallahu lena ve li cemi'il mu'minin. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamden kâmilîne kemâ emr. Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhun nebiyyül mu'teber. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni safiyyihi. فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد. بارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق عمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعن الستة الباقية العشرة المبشرة، وعن الصحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحشر والقرار، واحشرنا معهم بلطفك آمين.
İbadallah, Allah'ın kulları, kulluk yapmak suretiyle kulluğunu gösteren Allah'ın kulları, başı secdeliler, vicdanı münevverler, Allah'ın kulları. İttakullâhe ve ati'ûh. Allah'a karşı çok saygılı olun. Büyüklüğü kadar ve küçüklüğünüz kadar, lütuflarının enginliği kadar, ihtiyacınızın sınırsızlığı kadar, Allah'a karşı saygılı olun, ona karşı gelmekten korkun, himayesine girin ve itaat edin. İnna Allâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Dosdoğru yaşamakla, Kur'an'ı hayata hayat kılmak, İslam'a dayanmak, sırat-ı müstakim erbabı olmak, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yolunda bulunmakla size emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla, Rabbinizi görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi afak-ı enfüsi, binlerce hadiselerin tarrakalarıyla mevcudiyetini size duyuruyor ya, kör olmayanlara, kalbi ölmemişlere hayat-ı tekviniye ile tevhid dersi veriyor ya ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, şu âli olan İslam dini, ufkunuzda şehbal açması istikametinde servetinizi sarf etmekle size emrediyor. Ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagî ya'izukum leallekum tezekkerûn. Ahlaksızlığın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp baş kaldırmanın, isyanın her çeşidinden ve dini mübin İslam'ın çirkin gördüğü her şeyden sizi nehyediyor. Böylece size nasihatta bulunuyor, hayırhahlık yapıyor. Ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz. Eğri büğrü bir sürü yol içinde perişan ve derbeder olmadan kurtulasınız. Şehrah-ı Muhammedi olan sırat-ı müstakime eresiniz. Emn-ü eman içinde cennete dahil olasınız. Akimis salah, inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahul azim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya
Yerhamkumullah. Safları düz tutun, Allah'ın merhametine mazhar olasınız.
Hayya alas-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis-salatu, kad kâmetis-salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Veşşemsi ve duhâhâ vel kameri izâ telâhâ ven-nehâri izâ cellâhâ vel-leyli izâ yağşâhâ. وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَاهَا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِطَغْوَاهَا إِذِ انبَعَثَ أَشْقَاهَا فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ نَاقَةَ اللَّهِ وَسُقْيَاهَا فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. اللَّهُ
Allahu Ekber.
سَمِعَ اللَّهُ
ولك الحمد.
اللَّهُ
Allahu Ekber.
اللَّهُ
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
اللَّهُ
Allahu Ekber.
الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.